FEN-igma sorusu 8. sınıflar atmosfer basıncı, yani açık hava basıncı. Atmosfer basıncı yükseltiye ve sıcaklığa bağlı olarak değişir. KLM balonları verilmiş. FENIGMA'nın işareti de koyulmuş bu balonların içerisine. Yukarıda özdeş K, L ve M meteoroloji balonlarının bulunduğu konumlar ve bu balonlarda bulunan termometrelerde okunan sıcaklık değerleri gösterilmiştir diyor. Şimdi bunlar farklı yüksekliklerde, aynı zamanda da arkadaşlar farklı sıcaklıklarda. Sıcaklığın atmosfer basıncına etkisini gözlemlemek için K ve M balonlarındaki barometrelerde okunan değerler karşılaştırılmalıdır diyor. Sıcaklığın basınca etkisini göstermek istiyorsak arkadaşlar biz yükseltimiz aynı olmalı. Yükseltimiz aynı, sıcaklık farklı olmalı. Şimdi bakalım K ve M'de yükseltiler aynı mı? Yükseltiler birbirinden farklı. Sıcaklıklarımız da farklı. Dolayısıyla burada iki tane değişken olduğu için bunu gözlemleyemeyiz. Yani bu şekilde arkadaşlar bir değişkenin bir sonuçla ilişkisini gözlemlemek istiyorsak değişken sayımızın 1 olması gerekir. Buraya bakıyoruz. Yükseltinin atmosfer basıncına etkisini gözlemlemek için K ve L balonlarındaki barometrelerdeki değerler karşılaştırılmalıdır diyor. Şimdi yükseltinin atmosfer basıncına etkisini gözlemlemek için sıcaklık aynı olmalı. Yani değişkenimiz tek başına yükselti olmalı. Yükselti farklı olacak. Bakalım K ve L balonlarına. K ve L balonlarına baktık. Sıcaklıklarımız aynı. Yükseltilerimiz biri 1000 metrede, diğeri ise 500 metrede. Yani K barometresinde okunan değer L'den daha büyük olacaktır. Bu sonuca ulaşabiliriz. Meteoroloji balonlarında bulunan barometrelerde okunan değerler arasındaki ilişki L büyüktür, M büyüktür, K şeklindedir diyor. Arkadaşlar bununla ilgili yorum yapamayız. Neden yorum yapamayız? Hem sıcaklık farklı, sıcaklık farklı, aynı zamanda yükselti farklı. Yani burada net bir çıkarım yapamayız. O yüzden bunu da attık. Cevabımız da A seçeneği olacak idi.